Koraycığım, şimdi e, maça Beşiktaş nasıl gitti? Nedir şartla, hangi şartlarda hazırlandı, hangi şartlarda oraya gitti? Evvela bir kere şunu şöyle bir özetleyelim ki olayı daha derinlemesine bakabilelim sonra. Şimdi e, malum Beşiktaş'ta ciddi bir kaos yaşadı Beşiktaş. Halen de devam ediyor tabii, kabul etmek gerekir ki. E, bu şartlarda ama Fenerbahçe galibiyetinin verdiği bir moralle de gitti. Ama şimdi gitti, e, ben şimdi Kuzey ülkelerinde dört yıl yaşadım. Onun için o bölgeyi çok iyi biliyorum. O bölgenin insanlarını da biliyorum. Aslında futbolla çok haşır neşir olan bir e, ülkeler değil bunlar. Yani özellikle Danimarka, Norveç falan çok futbola çok öyle derinlemesine bakan bir millet değil ama e, çok önemli bir özelliği var kuzey ülkelerinin, kuzey insanlarının. E, inan bana e, sokaktan bir tane e, şöyle fit bir adam alırsan futbolcu yaparsın yani. O kadar olağanüstü kondisyonları vardı. Teknik olarak belki bizim gibi e, Akdeniz ülkelerinin futbolcuları gibi teknik kapasiteleri yüksek değildir ama çok iyi kondisyonları vardır. Yani doğuştan itibaren kondisyonlu insanlardır. Spora çok yatkın e, bir topluluk. Şimdi böyle bir e, takımla karşılaşacaksınız. Gittiğiniz yer kuzey e, yarımküresine iki yüz kilometre mesafede, yani aşağı yukarı en soğuk ülkelerden bir tanesine gidiyorsunuz. Bodo öyle bir yerde.
Evet.
E, o iklime alışmak diyeceksin, abi Türkiye'de de hava soğuk. Evet, bugün hakikaten buz gibi, ben de üşüdüm ama oranın soğuğunu tarif etmek çok zor. Oranın soğuğu insanın içine işler. Öyle enteresan bir soğuğu var oranın yani. Orada yaşadığın zaman anlıyorsun bunu. Buradaki soğuklar gibi değil. Bizim ne olursa olsun burada Akdeniz iklimi etkisi altındayız biz ve e, hava zaman zaman yumuşadığı için rahat ediyoruz.
Evet.
Ama orada öyle değil. Dolayısıyla o, o havaya adapte olmak hakikaten. Şimdi mazeret üretmek için söylemiyorum. Ben şartları söylüyorum. E, artı tabii Beşiktaş ilk on birde oynattığı altı değişmez altı futbolcusundan yoksun çıktı o maça. Bak altı futbolcu ilk on birde tartışmasız oynayan ilk on birden bahsediyorum. E, sakatlık ya da cezalılardan dolayı. Bir de e, Chamberlain gibi şey listeye yazılmayan oyuncular vardı.
Doğru.
Onlardan da mahsun kaldı. Artık e, e, ve yedek kulübesinde beş tane genç vardı benim bildiğim. Şimdi e, bir de saat saat yirmi üçte başladı Türkiye saatiyle. Bir, her e, her futbolcunun, her sporcunun belli bir e, fiziksel bir e, durumu vardır, yapısı vardır. Yani o şartlara göre planlamıştır vücudunu. Birdenbire saat on birde maça çıkıyorsunuz. Gece saat bire yakın bir, bir, benim uykum geldi ya. Yani e,
Yalnız değilsiniz. Ben de zor tamamladım yani maçı.
yani bir de futbolcuları düşün. Şimdi tabii olabilen en zor şartlar altında oynadı Beşiktaş orada. Bak buna rağmen ben <clears throat> ilk yarım saatte oynanan oyun otuz otuz beş dakikada oynandı. Ben şok geçirdim. Yani Beşiktaş'tan inan bana Öyle bir öyle bir oyun beklemiyordum. Çok akıllı oynadı. Ee, ancak beşinci viteste oynadı. Yani çok bütün gücünü kullanmaya başladı. Fakat zaten dedim ki maç esnasında Beşiktaş gol ya da goller bulamazsa işi zor. Çünkü o beşinci viteste oynayıp bütün kondisyonunu kullanıyorsun çünkü. Karşı takımın ne derece kondisyonda olduğunu da bildiğim için onun için biraz korktum. Allah'tan Gedson'un golü müthiş bir moral oldu. Rafa Silva ikinci golü atabilirdi. Yani hakikaten büyük şanssızlık. Biliyorsun kalenin içinden çıkarttı.
Evet, karşı karşıya.
Yani kale çizgisinden çıkarttı oyuncu. Ee, Norveçli oyuncu. Sakatlandı hatta hatırlarsan falan.
Doğru.
Yani şimdi e, tabii yorumları da okuyorum, saygı duyuyorum falan ama yani çok tek taraflı yapılan gibi geliyor. Şimdi şu şartları göz önüne getir. bir sıfır orada galipsin rakip sahada. İkinci golü atmak üzeresin. İkinci golü atsa bambaşka bir şey konuşuyorduk bugün. Benim çok eminim bundan. Ha, iki sıfır yapamadığımız için de Bodo farklı da galip gelebilirdi. Bak bunun da hakkını teslim etmek lazım. Çünkü ceza sahası, Beşiktaş'ın ceza sahası içerisinde oynadılar oyunu neredeyse ikinci yarıda. Ee, ilk yarıda e, niye iki gol birden yedi Beşiktaş? Dikkat edersen kondisyonu tamamen düştü. Dedim ya beşinci viteste oynayınca otuz otuz beş dakika artık son dakikaları, son ilk yarının son dakikalarında oyundan düştü Beşiktaş. Karşı takım da tam diri. Sanki sahaya yeni çıkmış gibi. Dikkat edersen yani hiç en ufak bir e, düşüş yoktu.
Tabii.
Tam tersi yük, yüklendiler Beşiktaş.
Daha da ritim buldular.
Efendim?
Daha da ritim buldular oynadıkça.
Ritim buldular. Yani böyle bir takım bunlar. İkinci yarıda e, dediğim gibi Bodo farklı bir skora da gidebilirdi. Çünkü çok ceza sahası içine girdiler. Zaten Beşiktaş'ın bir başka talihsizliği de ceza sahasına en fazla giren ve gol pozisyonu üreten iki takımdan birisiydi Bodo. Bir tanesi de Lyon'du hatırlarsan. İkisi de istatistiklere baktığın zaman ceza sahasında en fazla topla oynayan iki takımdan bahsediyoruz. Ve bunlarla oynadı Beşiktaş.
Evet.
Bir başka sıkıntı da yani mucizevi bir fikstürle oynadı Beşiktaş. Yani olumsuz mucizeden bahsediyorum Beşiktaş adına. Deplasmana gitti Avrupa Kupalarında. Döndü geldi Türkiye, Türkiye Süper Lig'de oynayacağı maçı gene deplasmana gitti. Döndü geldi tekrar deplasman, Avrupa'da deplasman oynadı. Yani gerçekten ayarlasan bu kadar kötü bir fikstür olmazdı. Onun için fikstürden şikayet eden e, ezeli ebedi rakiplerimize de buradan bir göndermede bulunayım. Yani lütfen Beşiktaş'ın oynadığı Avrupa Kupası ve Süper Kupa aynı e, pardon Süper Lig'deki oynadığı maçların Nasıl oynadığına bir baksın. Ondan sonra şikayet etsinler.
Evet.
Çünkü bakıyorum çok şikayet ediyorlar yani. Ya yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Neyse, o benim işim değil. Ben bunu bu antiparantez için bunu da söylemiş olayım. Ha, şurada Serdar Topraktepe ile ilgili müsaadenle birkaç şey söylemek istiyorum.
Tabii. Dünkü maça dair siz söylediniz aslında ama bir rakam var Erol abi.
Tabii, tabii bakalım ona da.
Rakip rakip ceza sahasında topla buluşma sayıları. Beşiktaş sadece yirmi bir defa Bodo e, ceza sahasında topla buluşurken Bodo Glimt bunu altmış dört defa yapıyor.
Evet.
Yani bazı şeylerde evet. de e, yine sorunların devam ettiğini net gösteren istatistiklerden birisi.
Bu sorun olarak görmüyorum. Ee, tabii yani baktığın zaman sorun gibi görünüyor ama Bodo zaten e, Avrupa kupalarındaki UEFA Avrupa Ligi'nde dedim demin söylediğim gibi en fazla top, ceza sahasında oynayan oyun, takımlardan bir tanesi.
Ligi.
E, dolayısıyla bu, bu istatistik çok e, farklı, yani sürpriz değil.
Evet.
E, ama baktığın zaman on şut ve yedi şut var. Yani bu da yani Beşiktaş'ın çok şeyini göstermiyor. E, gelelim Serdar Topraktepe'ye. Şimdi e, Serdar Topraktepe, bu arada iki başkan adayın da Serdar, Serdar Topraktepe ile devam edecek olmasını çok sevindim. Onu söyleyeyim.
Doğru buluyor musunuz bu açıklamaları?
Çok, çok, çok doğru. Kesinlikle yani Serdar Topraktepe bir kere çok karakterli, hakikaten Beşiktaşlı bir teknik adam, bir spor adamı ve centilmen. Şeyleri de Mourinho'nun Mourinho'ya verdiği cevap, Fenerbahçe maçından sonra verdiği cevaba da bayıldım. Yani o kadar kaliteli, o kadar yani böyle tam Beşiktaşlı duruş sergiliyor.
Evet.
Ve futbolcular artık o kadar ezberledi ki, o kadar iyi biliyor ki artık Serdar Topraktepe hadi şimdi gel iki maç oyna, hadi şimdi değiştirdik seni, sonra gel üç maç daha takım başında ol. Artık hak ettiğini düşünüyorum ben. Serdar Topraktepe'nin Beşiktaş teknik direktörlüğünü yüzde yüz hak ettiğini düşünüyorum. En azından bugün şartlarda.
Bu uzun vadeli devam eder mi Erol abi sizce? Yani sezonu tamamlaması mı sadece yoksa yeni sezonda da?
Çok um- umut ederim ki keşke ben ben Serdar Topraktepe'nin devamından yanayım. İstikrarı öyle yakalayabileceğimizden yanayım. Beşiktaş, aynen Galatasaray için söylediğim şeyleri Beşiktaş için söylüyorum. İyi bir teknik adam kazanma şansına sahip oldu şu anda. İhtiyacımız olan bir teknik adamı kazanmak üzere. Nasıl Okan e, Buruk'u kazandı Galatasaray?
Evet.
Beşiktaş için de bu söylenebilir. Bir de futbolcularla inanılmaz güzel bir diyaloğu var. Ve her oyuncuya şans vermeye çalışıyor. Orada yalnız kendisine küçük bir tenkitim var. Söyleyeceğim onu da. Ee, Bir de hangi futbolcudan nerede ne kadar verim alacağını hakikaten ezbere biliyor. Bunları da gayet güzel sahaya yansıtıyor. Dolayısıyla e, Serdar Topraktepe'nin başarılı olma şansı gelecek olan herhangi bir yabancı teknik adamdan çok daha fazla olduğuna ben eminim. Ha, bir daha çok önemli bir şey daha söylemek istiyorum bana göre. Serdar Hocam takım başına geçtikten sonra Fenerbahçe maçını hatırla, Ox Chamberlain'i oyuna aldı ve bir anda oyun değişti.
Evet.
Bu bir cesaret işi. Şimdi burada aslında çok kritik edilmesi gereken bir şey var. Geriye dönüp bir şeye bakmak istemiyorum ama bir şeylerin altını çizmek, vurgulamak için bu da gerekiyor. Bak Koraycığım. Van Bronckhorst'un e, teknik adamlığı tartışıldı Türkiye'de, beğenilmedi. Tamam. Ama Van Bronckhorst bu kadar kötü bir teknik adam olamaz. Yani sen elindeki e, Bahtiyar gibi, elin çünkü açık yok. Açıkta oynayacak yani. E, kanatta oynayacak elemanım yok diyorsun. Onu Rafa Silva'yı oraya koyuyorsun. Rafa Silva'nın hem oyununu etki ediyorsun, hem Gedson'un oyunu etki ediyorsun, hem takım oyununu etki ediyorsun. Bunu elli kere burada biliyorsun yalvardım ben hatta.
Tabii.
Hocam ne olur Rafa Silva'yı kanata atma dedim. Ha, Serdar Hocam Fenerbahçe maçında attı ama izah etti hatırlarsan. Kendi gelmiş Rafa'nın, demiş ki ben yoruldum. Ben kenarda oynayayım demiş. Tamam, buraya da buna itirazım yok. Ama on birde o şekilde başlatması Rafa Silva'yı Van Bronckhorst'un kabul edilebilir bir şey değildi. Ya elinde Bahtiyar gibi bir adam var. Denesene kardeşim. Hiç, hiç koymadın takıma. Al koydu. Bodo maçında en iyi oyunculardan biriydi Bahtiyar. Golün, Gedson'un attığı golün de asistini yaptı.
Pasını da o verdi.
Ve mükemmel bir orta yaptı.